Öfke Kuşları Orkestrası. Aliş'in dondurması pat diye yere düştü. "Dondurmam!" diye bağırmaya başladı. Annesi onu sakinleştirmeye çalıştı. Dondurmacı yeni bir külah dondurma uzattı ama Aliş onu yere attı. "İstemem, ben kendi dondurmamı istiyorum," diye bağırdı. Tam da bu sırada etrafında kanat sesleri duymaya başladı. Çevresini irili ufaklı bir sürü kuş sarmıştı. Ne zaman bir şeye kızsa ya da sinirlense bu kuşlar başına üşüşür, bağırmaya başlardı. Gürültücü bir orkestraydı adeta bu kuşlar. Üstelik bu öfke kuşları bir geldi mi bir daha gitmek bilmezdi. Bir sihirli sözcük lazımdı ona. Abrakadabra deyip kuşları yok edecek. En iyisi bağırıp çağırarak onları kovmaya çalışmaktı. Bu yüzden bağırdı, çağırdı, hopladı ve zıpladı. Ama o da ne? Kuşlar azalacağına daha da çoğalıyordu. Aliş kuşlarla uğraştıkça bir yenisi geliyordu. Başka çocukları düşündü. Onlara da böyle oluyor muydu acaba? Arkadaşlarının da öfkelendikleri ve sinirlendikleri oluyordu ama Aliş kadar çok kuşu olan yoktu. Kuşlara yakından baktı. Endişelendiğinde, üzüldüğünde ya da öfkelendiğinde ortaya çıkan bu kuşlar aslında yakından bakınca o kadar da rahatsız edici değildi. Sonuçta bu kuşlar onun duygularının çağırdığı misafirlerdi. "Merhaba," dedi. Aliş kuşların varlığını kabul etmiş ve artık onları kovmaya çalışmaktan vazgeçmişti. Öfkesi yatışmış, gülümsemeye başlamıştı. Tam o anda iki üç tane kuş pırr diye uçuverdi uzaklara. Orkestrasını da yanına aldı. Kaydırağın tepesine çıktı. Neşeyle kaydıraktan kayınca iki üç kuş daha pırr diye çok uzaklara gitti. Aliş onların uçuşunu izlerken hafifledi. Şimdi Aliş'in etrafında sadece iki tane kuş kalmıştı ve onlar da Aliş'i pek de rahatsız etmiyordu. Bir konup bir uçuyorlardı, tıpkı diğer çocuklardaki gibi. Aliş'in sakin kalması, kuşların varlığını olduğu gibi kabul edip onları kovmaya uğraşmaması yetmişti gitmelerine. Annesi sevinmişti bu işe ve şefkatle sarıldı Aliş'e. Aliş sordu annesine. "Anneciğim, Öfke Kuşları Orkestrası ya bir daha gelirse o zaman ne yaparım?" diye. Annesi hemen Aliş'i kucakladı ve "Elbette gelebilirler Aliş. Bazen öfkelenirsin, bazen endişelenirsin. Ama unutma, sen artık usta bir orkestra şefisin." Neşeyle baktı annesine Aliş.
Kızgınlığım ve öfkem dindiğinde kalbim yumuşacık oldu anne. Hayat şimdi ne kadar da güzel, dedi. Böylece başının üstündeki son iki öfke kuşu da nazikçe kanatlanıp uçtu göğe.